Haklı. Sen de niye pes ettin? Niye savunmadın hakkını?
Evet.
Sen de hakkını savun. Hayır de.
Git kızım hadi. Git savun hadi hakkını.
Hadi geç. Geç sarıl anneannene. O benim de anneannem. Ben de sarılacağım de.
Hiç savun kızım, savun savun.
Savun hakkını. Kaçma hemen.
Hakkını savun kızım. Kaçma, niye kaçıyorsun? Gel. Kızım.
Bak bak bak.
İtme.
Bak.
İtme, ikiz beraber oturun. Dur. Sen buraya otur. Sen de buraya otur. Tamam. Şimdi oldu. Bak.
Sadece ben oturacağım diye ağrıyor. Ay.
Ee, ee, açmadım.
Hı hı.
Annemle abamı ya da seni götür.
Efendim.
Yatasına. Misafir mi geliyor? Ne yapıyorsun Kayra?
Misafir getiriyor bazen. Misafir getiriyor misafir. Misafir getiriyor.
Yap yap.
Sen kimin oğlusun? Sen kimin oğlusun?
Anneni mi çok seviyorsun, babanı mı?
Oy canım.
Söyle.
Canım kızım.
Hadi.
Annemi.
Bir tanem.
Tamam.
İşte bu. Bal köpüğüm benim, bal köpüğüm. Bunlar benim ne kadar özlemiş abi annesi.
He? Beni mi çok seviyorsun, babanı mı?
Babamı
Beni?
seni çok seviyorum.
Beni sevmiyor mu?
Seviyorum.
Anneyi?
Tabii götüyüm ben yıkıyorum.
Seviyorum.
Kimi sevmiyorsun?
Babamı
Olmaz.
seviyorum.
Olmaz. Aba sevilmez mi oğlum? Sen bir tane aban var ya.
Seviyorum.
Seviye.
Sev sev. O senin aban.
Seviye.
Kayra senin daha haber yok ya.
Hiç. Başka aban mı var da senin? Seni okula götürecek aban.
Bence
Okula giderken aban seni götürecek.
Şey göster kızım ona aşçılık yaptığımızı anneannene.
Yo. Gösteririm.
Asel bu sefer çok yakın geldi bana kız bu. Ne kadar benzemiş.
Tamam.
Ben Kardeşim merdivenlerden açamadım.
Tamam kızım.
Gözlüksüz göremem. Tamam.
Annene yap.
Efendim?
Şimdi.